Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu köstebek destesiyle oynayacağız. Zaten dün çektiğim X A videosunda da söylemiştim. Oyundan en zevk aldığım desteler arasında iki deste var. Bir X A destesi, bir de köstebek destesi. Metadaki köstebek destelerine biraz baktım ama küreselde kullanılan sadece bir tane köstebek destesi var. O da bu. O yüzden ben de bu köstebek destesini kopyaladım. Onun dışında eğer bu sezon tekrardan bir köstebek metası görürsek ben de köstebek destesiyle kupa kasacağım. Neyse, daha fazla uzatmadan artık ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim. Adam da top arabası attı. Arkadan bir Goblinstein'le çıkalım. Zaten bombacı adamın destesini öğrenmek için en başta atmıştım. Yani korumayacağım onu. Şimdi yani bildiğimiz klasik havan destesi. Onda da büyük ihtimalle Goblinstein vardır. Bu destede olması gerekiyor. Çünkü arkadan şöyle bir tık iskelet atalım. Orada top arabasını her türlü keseriz zaten. Tamam, o zaman bir tomruk bırakalım. Garanti ölsün top arabası. Tamam, şöyle bir buz ruhu. Sonrasında bir top bırakalım. Bir an topa vurdu zannettim havan ve çok şaşırmıştım. Ulan dedim oradan nasıl vurdu? Bravo diyelim, güzel bir alev topu. Ama çok da gerek yoktu bence. Bir iskelet atalım arkadan. Şimdi havanda kırılıyor. Şöyle bir köstebek artı bir bombacı yapalım. Bir goblin çetesi tarzı bir şey arkadan gelebilir diyecektim. Gelmedi. Bombacı buz ruhuna tek atsa ne güzel olur be. Eskiden atıyordu bu arada. Şöyle bir top atalım. Merak etmeyin, buraya geliyor bu. Şimdi tam özellik basacağı sırada bir buz ruhu bıraksak. Biraz erken öldürmeye çalışıyorum. Özellik basmasın. Fena değil. Bombacımız tekrardan döndü. Tekrardan bir atak yapabiliriz burada. Şimdi şöyle bir Goblinstein. Bu taraftan bombacıyı kilitleyeceğim. O yüzden böyle oynuyorum. En az iki vuruş yaparsın aslan evladım. Berene kurban, hadi bakalım. üç de geliyor. üç de geliyor. Çok iyi. İşte bu. Vallahi dört vurdu. İstediğimi başardım burada. Şöyle bir top bırakalım. Ee, saldırıyı beklediğimden de iyi yaptık bombacıyla beraber. Şimdi bir evrimli buz ruhu. Şöyle hemen bir yakın atalım. O zaten atlıyor. Ondan sonra bir iskelet bırakalım. iki iksire efsane bir savunma yaptık. Evrimli buz ruhunun da en sevdiğim olayı bu. Hem böyle düşük maliyete bir savunma yapıyorsunuz hem de adam iksir zararına geçmiş oluyor bu sebepten dolayı. Bir köstebek. Tekrar bir bombacı. Burada bombacıyı köprüden basma sebebimiz köstebekle beraber onu harmanlıyoruz. En azından fazladan bir iksir harcaması gerekiyor. İşte böyle hasar da vermiş oluyoruz. Tamam. Buz ruhu evrimi hızlı dönsün. Şunu bir atalım. Sonrasında arkadan bir Goblinstein. Hmm, şöyle bir iskelet yetişir mi? Yetişmedi değil mi? Topu görmesi pek hoşuma gitmedi. Burada bir tomruk bırakalım. Şöyle bir buz ruhu. Sonrasında tekrar bir top. Profesör ölmesen iyiydi lan. Profesör. Pekka öldüğü gibi bombacı şu an işe yaramaz artık. Çünkü öldürdük artık havanı. Tamam. Şöyle artık bir bombacıyı bırakabiliriz burada. Bir kasırga. İki vuruş yap. Çok güzel. Bombacıyı efsane kilitledim. Şuna bak. Bombacı neredeyse kuleyi tek başına orada söktü. Hemen bir top bırakalım. Şimdi şöyle bir Pekka için evrimli buz ruhu. Ondan sonra bir Goblinstein. Tamam. Alev topunu da yediremedi. Çok iyi. Bir özellik basalım hemen.
Çok güzel oldu bu. Sonra bir bombacı. Şöyle tomruk kuleyle beraber hasar verelim. Adam zaten beni domaltın demek istiyor hatta emoji ile beraber. İyi oyundu diyelim. Güzel. Hala neden oynuyor acaba? Buradan sence var mı alma ihtimali? Buradan benim internetimin kopması lazım. Neyse Supercell ekibi bunu yapabilir. Bunu dillendirmeye söylemeye hiç gerek yok. Teşekkürler diyelim. Tamamdır, bir sonraki rakibimizi de bulduk. Bol şans diyerek başlayalım. Hemen destemizi çevirelim. Hızlıca bir atak yapmak istiyorum. Adamı beklemeye gerek yok çünkü bir saatte oynuyorlar beklersek eğer. Bir de bombacı bırakalım köprüden. Güzel. Bir an tomruk zannettim, topu gönderiyordum bu arada. Bombacı bir tane vur kuleye aslan evladım. Şu güce bak maşallah. Gerçekten olağanüstü bir kart. Evet. Ya bombacıyı şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Balıkçı ne kadar geri zekalı bir kartsa bombacı da tam tersi o kadar iyi bir kart. Hiç hasar yemeyelim. Bir buz ruhu bırakalım. Orada buz ruhumuzu feda edelim. Şimdi arkadan bir iskelet çevirelim. Köstebeğimiz tekrar dönsün. Pek özellik basma taraftarı değilim burada. Sadece şöyle bir tomruk kule ile beraber vuralım. Özellik basmayacağım. Top zaten canı çok olan bir şey değil. Birazdan kendiliğinden ölür. Bir bombacı bırakalım. İki taraftan da atak yapsın istemiyorum. Tamam, şöyle bir top. Bunda kesin deprem vardır bu arada bu destenin gidişatına göre ama bombacı vur onlara da. Tamam. İşte bak şunun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Makina gibi maşallah. Rambo gibi. Neyse şuradan şimdilik bir atak yapıyormuş gibi yapalım. Neyse kasırgayla beraber çekip özelliği kilitlerdim ama artık da top attığı için böyle bir şey mümkün değil. Şu taraftan bir atak yapsak mı? Sadece şu anlık savunma odaklı mı oynasak? Yapalım ya. Bir köstebek atalım buradan. Buradan bir tomruk bırakalım. Özellik dönmek üzeredir. Hemen bir iskelet atalım. Dönmeden ölsün şu. Çok güzel. Buradan mecburen bir bombacı bırakalım. Çok güzel. Şöyle bir top. Bombacı aslan evladım. Savun orayı. Lan bombacı. Evet, bombacı işim artık fazla şımarttık ama olsun. Buzru evrimi orayı toparladı. Orada bombacıya çok güvendim. Arkadaki iskeletleri e, öldürür diye ama adam öyle bir yerde domuzcuklar bastı ki iskeletler kaldı. Mecburen savunmayı kötü yapmak zorunda kaldık. Neyse iki x'e giriyoruz. Bu benim için daha da iyi. Şöyle bir köstebek bırakalım şimdilik. Yine paket atar büyük ihtimalle. Bir tomruk atalım şöyle. Kalkanı kırılsın paketin. Evet. Bir tane de vur, vuramadık lan. Bari birazcık vursaydık. Bir iskelet atalım. Bombacımız dönsün. Şuradan bir buz ruhu. Goblinstein'i ikiye bölelim. İki taraflı bir savunma yaparız sonrasında. Şimdi şöyle köstebeği bir tık sağla atalım, top görmesin. Burada biraz özellik kitlemeyi deneyelim. Kraliçenin canının çoğu gitsin en azından. Güzel, bombacı orada topu öldürüyor. Şuradan bir tomruk.
Özellik bastırma. Tamam. Şöyle bir bombacı. Hemen bir top öne kurdum. Şöyle bir iskelet deprem atmasın diye. Gerçi bu deprem... Ha, atmış daha önceden, evet. Deprem var mıydı yok muydu? Çünkü pek şey yapamadım. Ee, unuttum onu. Tamam, şöyle bir köstebek. Artı bombacı. Belki bir kasırgayla bir şeyler. Çok güzel bir tomruk şöyle. Başka bir şey karta gelir diye attım tomruk. Bombacı bir tane daha. Tamam olsun, çok güzel. Çok güzel. Tamam, hemen şöyle bir top kuralım. Bir de evrimli buzruğu. Deprem atsa bile evrimli buzruğu zaten durumu toparlayacaktır. Mü- müthiş bir iskelet geldi orada bizden. Bir tomruk bırakalım. Şöyle bir özellik basalım. Güzel. Tam hasar olarak üstünlüğümüz devam ediyor. Buz ruhunu da orada öldürdük doğrudan doğduğu gibi. Bir bombacı bırakalım. Köstebek atmayayım diye şu an hazırlık yapıyor kendince tabii. Hemen bir top şöyle, bir de buz ruhu. Tamam. Sonrasında şöyle bir iskelet. Artı tomruk. Çok az bir hasar yiyeceğiz. Burada özellik basmasın bir Goblinstein. Güzel. Şimdi şuradan bir bombacı da bırakalım. Bir köstebek. Buradan bir şey çıkmaz. Bir kasırga atalım da yok. Tamam, iskeletlerin ölmesi fena olmadı orada işte. Şöyle bir bombacı bu taraftan atak yapacaktır. Bir buzruğu. Depremini boş harcasın diye böyle oynadım. Tamam. Bombacı aslan evladım sendeyiz. Tamam, çok az bir hasar yedik oradan. Buradan da bir köstebek bırakalım. Çok güzel. Şöyle bir iskelet. Tamam, fena değil. Hmm. Bir bombacı bu taraftan. Hemen şöyle bir top artı buz ruhu. Savunmamızı garantiye alalım. Güzel. Buradan bir tanesinin ne vurduğunun pek bir önemi yok. Depremin dışında tutmak için topu böyle attık. Zaten işe yaradı da. Adamın da destesi o kadar hızlı dönüyor ki bir yakalamamız mümkün değil yani. Döngü dışı bırakamıyoruz. Bir köstebek. Şöyle bir özellik hemen. Çok güzel evrimli iskeletini orada çöp yaptık. Şöyle bir kasırga. Şu evrimli bombacıyı bir yerde kitlemek için çok uğraştım ya. Tamam, çok güzel. Goblinler bitirdi orayı artık. Yani bitirmese de zaten köstebeğin çıkış hasarıyla beraber. Hadi, hadi son defa at buradan. Gönlün olsun. Neyse atmadı. İyi oyundu diyelim. Güzel direndi. Tamamdır. Bir sonraki rakibimizi de bulduk burada. Bol şans diyelim. Bir bombacıyla çıkalım arkadan. Artık o kadar alıştım ki sanki ilk, ilk hamleyi yapmak benim zorunluluğummuş gibi hissediyorum. Adamlar yapmıyor çünkü. Bekliyorlar böyle. Hani gerçekten bıraksam iki x'e kadar, uzatmalara kadar bekleyecekler. Ben şöyle bir atak yapayım. Zaten destem hafif her türlü savunmayı yaparım dönüşünde. Şöyle bir kasırga artı bir özellik. Çok güzel. Şu özelliğe bak şimdi. Bombacı da orada işe yaradı. Çok güzel. Tamam. Yani bu tarz ilk ataklarda ilk inziba çok önemlidir arkadaşlar. Güzel bir şekilde orada adama kendimizi gösterdik. Adam demiştir zaten bu beni domaltacak belli ki, daha dikkatli oynamam lazım diye. Şimdi bir korku kaplamıştır onu. Bir köstebek atalım. Bir de buz ruhu bırakalım. Bombacıyı henüz atmayacağım. O kadar da abartmayalım. Hmm, muhafız destesi. Tamam, bir top bırakalım.
Şimdilik sıkıntı yok. Şöyle arkadan bir bombacı bırakalım. Sonrasında bir iskeletleri kullanalım. Goblinstein'i köstebeğe atalım. Çok güzel. İstediğim savunmayı gene yaptım burada zaten. Tamam. Bombacı biraz daha çalış orada. Çok iyisin. Tamam. Yani fena değil, fena değil. Gayet iyi savunduk. İşte tek sıkıntı şu, e, kasırgayı da ona göre kullanmamız lazım bu durumda. Adamda kraliyet hayaleti var köstebek için. En büyük antilerden bir tanesi zaten. Neyse bombacıyı atmayacağım. Henüz erken. Yani fena vurmadık. Kasırgayı kullanmayalım. Daha sonraki hamlelerimizde kullanalım böyle. Daha iyi bir yerde kitleyebiliriz. Bir top bırakalım. Sonrasında şöyle bir iskelet koyalım. Sıkıntı yok. O görünürlüğü açılsın, zaten ölecek. Süper. Şimdi burada bombacı çok işimize yaramaz da. Şöyle ilk önce mezar taşını bir kıralım. İki tane de muhafıza vurmuş olacağız orada. Sonrasında şöyle bir Goblinstein bırakalım. İkiye bölelim. İkiye bölememişiz. Bir buz ruhu bırakalım. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Orada buz ruhu biraz daha işe yarayacak. Tamam, bir devrimli bombacıyı kilitleyelim ona. Özellik zaten basmayacaktır. Şuradan bir buz ruhu. Bir bombacı. Hmm. Bir de tomruk atalım şimdilik. Bombacı pozisyonu geldiğinde çok iyi kitleyeceğim ki şu an bile güzel hasar verdik bu arada. Yani kitlememiş halimiz bile bu kadar. Hemen bir iskelet. Tamam, şu tarafa bir bombacı bırakalım. İkinci topu kurmayacağım. Onun yerine bir tomruk atalım bekletip. Tamam, bombacı sendeyiz orada. Bombacı yapma bunu. Kasırga ana kulemizi açar mı bakalım? Tamam, açtık, güzel. Fena değil. Bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu. Bir Goblinstein bırakalım. Hemen şöyle bir köstebek. Şimdi buradan bir bombacı deneyeceğim. Bir de tomruk. Oklarını elinden çıkardı. Bir kasırga. Çok güzel işte. Burada sağlam bir hasar verdik sonunda. Profesör Kart'ta fena çalışmadı. Tamam. Şöyle bir top. Bu sefer bu tarafa yakın atacağım. Köstebeği görsün. Tamam, bir bombacı. Fena değil. Bir tomruk atalım. Garanti savunalım orayı. Özellik bassa da sıkıntı değil. Orayı zaten tutacağız. Sağ taraftan tekrar bir atak yapmaya çalışalım. Bir köstebek. Kasırgayı artık beklediğini biliyorum ama duruma göre onu da kitlemeyi deneyeceğim. Biraz bekleyelim şöyle. Tamam. O muhafızın biri neden öyle orospu çocukluğunda ısrar etti ki? Tamam, neyse bir top bırakalım. Şu taraftan bir iskelet. Şöyle bir tomruk. Fena değil. Hiç sıkıntı yok bu arada. Bir bombacı. Güzel. Bir Goblinstein. Okların atması fena olmadı. Yine muhafız atacaktır çünkü bu ezber bir hareket. Bir buz ruhu buradan. Şöyle bir iskelet. Sonrasında bir tomruk. Zaten maçı aldık garanti de. Evet, iyi oyun diyelim. Adam da güzel oynadı bu arada. Tamamdır, bir sonraki rakibimizi bulacağız derken alfabesine veri veri verdiklerim geldi. Olsun, yine de bir bol şans diyelim. Arkadan iskeletlerle beraber çıkalım. Şimdi tamam, bir Goblinstein bırakalım.
Bu arada şunu fark ettim. Bu konuda ben Japonlara daha çok yükleniyordum ama yeteneksiz destek kullanımına baktığımız zaman yani on kişinin dokuzu Arap herhalde. Araplar çok daha fazla yeteneksiz destek kullanıyorlar. Ya adamlarda yetenek de yok tabii. Bu normal kullanmaları da. Ha, onu fark ettim son zamanlarda. Karşımıza Arap oyuncular da denk geliyor iyi kötü. Şöyle bir tomruk bırakalım. Tamam, bir bombacı atalım. Burada bir buz ruhu yeterli olur. Güzel. Zaten sonra da bombacıyı görecek. Bombacım aslında yaşayacak ama. Aa, hiç vurmadı silahşör. Bir tane vurmasını beklerdim. Köstebek biraz geç kaldı mı? Yetişecek mi? Tamam, yetişti galiba. Çok güzel yetişti. Süper. Tamam, bombacı orada bir tane vurdu. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Şöyle bir Goblinstein'e çıkalım ki binici gelmesin diye düşünüyorum. Tamam. Bu da olur. Özellik basmaktansa şurada bir iskeletle kesmeyi denesek. Hmm. Çok güzel. İskeletler orada hainlik yaptı. Hıyanet oldu orada. Bir tomruk bırakalım şöyle. Tamam. Fena gitmiyoruz. Şöyle bir bombacı bırakalım. Bildiğimiz binici destesine benziyor ama e, şövalye var işte tek farklı olarak. Burada tekrardan bir köstebek bırakalım. Bir iskelet de atacağım. Tomruk atacağını biliyorum da atacağı kartlara göre bir savunma yapacağım burada. Tamam, burada başka bir şey atmayalım. Güzel hasar verdik gene de. İşte köstebeğin en güzel olaylarından biri de bu. Adam kusursuz bir defans yapamazsa mutlaka hasar veriyoruz. Goblinstein'e çıkalım. Alev topunu atsın, sıkıntı değil. Biz de şöyle bir tomruk atalım topuyla beraber. Hayret, adam normalde alev topunu sürekli kullanıyordu. Şu an kullanmadı. Evrimli bombacıyı kilitleyeceğimi hissettiniz burada değil mi? Ben de hissettim. Hemen kasırgayla çekelim. Beklenmedik bir anda. Çok güzel. Bir tane daha. Ah be, bir tane daha çok güzel olurdu. Bir buz ruhu bırakalım orada. Buz ruhu garanti atlar şövalye. Sonrasında şöyle bir top. Bir tomruk. Çok güzel. Tamam, bir bombacı atalım. Hala sıkıntı yok. Buz ruhuna gerek var mıydı diyecektim. Yokmuş, biliyor musunuz? Şöyle bir Goblinstein bırakalım orada. Güzel. Profesörümüz de yaşayacak. Bir tomruk. Şu an pasif hasarlar verelim. Köstebeği bir tık arkalı atalım. Bombacı gitmeden gene işini yaptı ya. Arkadan bir bombacıyı bırakalım tekrardan. Gerçekten bombacının şöyle düşmana karşı bir rahatsız ediciliği var, farkında mısınız? Bir tomruk bırakalım. Buz ruhu atla kuleye. Her şey iyi gidiyor bizim için şu an. Tekrar şöyle bir köstebek bırakalım biz. Bir Goblinstein. Alev topu atarsa atsın. Tamam, bir buz ruhu. Sadece bir tomruk atalım. Özellik basmaya gerek yok. Bir tane vurur herhalde garanti de. Tamam, şöyle bir bombacı. Çok güzel. Zaten maçı aldık aslında. Bir top bırakalım. Şöyle arkadan bir köstebek. Zaten tomruk artı kasırga atsak yeterli olacak köstebekten sonra. Adam hala savunma yapmayı deneyecek mi acaba? Ben savunma yapmaya çalışan Japon'u da böyle domaltıyorum. Evet. Neyse, iyi oyun diyelim. Adam en başta bol şans demişti şimdi. O geldi aklıma. Burada şerefsiz konumuna da düşmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, artık son maçımıza geçiyoruz. Komando diye bir adam geldi karşımıza. Bol şans deyip başlayalım. Bir köstebek bırakıyorum direkt. Bir de buz ruhu.
Bu arada bu deste hakkında yorumlarınız önemli. Ee, eğer izlemek de zevkliyse bu desteğiyle gerçekten kupa kasabiliriz uzun zaman boyunca. Yani oynamayı da seviyorum bunu çünkü. Tamam, şöyle bir bombacı bırakalım. Artı tomruk yapmayacağım. Belli ki bir balon destesi yani oduncu oynadığına göre. Çünkü öbür türlüsü metada kullanılmıyor bile. Bir tomruk atalım. Goblinstein'i bilerek elimde bekletiyorum. O zaman bir köstebek. Artı buz ruhu da atalım. Bayağı iksir harcadı. Şimdi doğrudan kesebilecek bir kartım olmadığı için sağ taraftan atak yapmayı tercih ettim. Ulan sakın sen o ibne destesini oynuyor olma. Aman aman diyeyim ha. Çünkü biliyorsunuz bir tane öyle bir deste var arkadaşlar. Tamam, şimdilik bir Goblinstein bırakalım. Ee, ismini bile vermek istemedim de İksir Golemi destesinden bahsediyorum. Bir tane Türk bir oyuncu oynamıştı en son, hatırlarsınız, Erkan diye. Tamam, şöyle bir iskelet bırakalım. Nasıl bir oklar lan bu? Neyse. İnşallah adam böyle şeyler atmaya devam eder diyelim. Sen gel gel, ne oluyor? Neden hasar yemiyorsun ya? Heh, hasar ye biraz. Biraz yiyeceksin hasar tabi. Tabi tabi. Şöyle hemen bir top bırakalım. Sonrasında bir bombacı. Hmm. Şöyle bir kasırga. Zamanında da bir buz ruhu atsak. O garanti atlar. Çok güzel. Efsane bir savunma. Bu arada korktuğumuz başımıza geldi. Adamın ipne destesini orada gördük artık. Hiç hasar yemedik. Güzel bir savunma yaptık. Abi lanet ediyorum. Şu deste yani hiçbir şekilde sevimli gelmiyor bana ya. Bir iskelet bırakalım. Hmm. Sadece top atsak mı? Tamam, topu atalım. Topu atalım. Çok sağlam bir hata geleceğini biliyorum. Şuradan kasırgayla bunu sola çekelim. Yoksa savunma yapamayacağız burada. Bir şey diyeyim, biz gene galiba savunmayı yapamayacağız. Hemen şöyle bir tomruk atalım. Bir iskelet zamanında gelmeyecek. Ana kuleyi açar mı oradan? Ama açmadı be. Gerçi iskelet de üç tane ya. Bunun vuruş şeyi de üç tane zaten. Bir buz ruhu şöyle. Bir de tomruk bırakalım. Sonrasında bir iskelet. Bir şey diyeyim mi? Gene de e, o kadar da kötü bir savunma yapmadık. Hani kabul edilebilirdi bence. Şimdi. Hmm. Arkadan bir bombacı. Kasırgayı kullanacak belli ki. İki tanesini orada yem etmez. Tamam, o zaman biz de hemen şöyle bir basalım. Yarı canları gitse yeterli diyecektim. Özelliğimi saymadı değil mi? Bir top o zaman. Şöyle biraz daha geri çekelim. Hmm. Bu, bu, bu bizi burada yakalayabilir. Bir Goblinstein bırakalım. Kasırga gelmeden özellik basalım da. Bir tomruk hemen. Abi ölmüyorlar ki yani, yapmaya çalışıyorum savunmayı aslında ama. Yani bir top bırakalım. Profesör ölmedi. Çok güzel. Bu bize bir atak şansı demek oluyor. Bir bombacı. Kasırgayı şu an kullanırız atacağı kartlara göre derken yok. Buna karşı hiçbir şekilde iş yapmayacak. Şöyle bir tomruk. Arkadan bir köstebek bırakalım.
Bir kasırga şöyle. Şansımı deneyeceğim. Bir vuruş garanti gelir. Çok güzel. O da zaten işimi görür. Bir tomruk bırakalım burada. Bu kafiri de domalttık elhamdülillah. Evet, şöyle bir Goblinstein bırakalım. Kasırgamız döndüğü anda maç bizdedir. Tamam arkadaşlar, bunlara saygı duymaya, iyi oyundu demeye gerek yok. Böyle ipne desteler oynamayacaklar. Saygı duyulmak istiyorlarsa adam gibi desteler oynayacaklar. Yeter, bu iksir golemi nereden bunun metası tekrardan geldi ya? Yani iksir golemi kartlarından herhangi birine de bir güçlendirme gelmedi ha. Hani örnek veriyorum, iksir golemi güçlenmiş olsa veya şifacı güçlenmiş olsa, hani desek ki evrimli elektro ejderha çok güçlü olduğu için kullanılıyor. E, evrimli elektro ejderha iki buçuk üç sezondur metada zaten. O zaman neden kullanılmıyordu da bu aralar denk gelmeye başladı? Hani buradan bir çağrı yapmak istiyorum Supercell ama yapmayacağım. Hani desem ki bu desteği tamamen oyundan kaldırın diye adamlar diyecek ulan biz de topuz zaten, biz de ipneyiz diyecek. Hani biz zaten böyle desteler oynanmasını destekliyoruz diyecek. O yüzden hiç söylemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, onun dışında gayet güzel maçlar attık bence. Desteği kopyalamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yetenek gerektiren bir deste, savunmayı kuvvetli yapmanız gerekiyor ama eliniz ısındıktan sonra bence çok güzel oynarsınız diyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.